27. You're about to become 27, right?
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pragmatic'in Mega Rulet masasındayız arkadaşlar.
27 next year.
Sıkıntı yok, güzel.
Winning black is the winning.
7 red is the winning number. My congratulations was on the zero section and the better open again.
0, 10, 30, 20. Bastım, katladım, katladım.
Hello, Air A. Ra, how are you doing, darling? I'm so sad because I can't understand what you wrote me there.
Bölge almıyorum.
So if you want me to review your chat messages, you need to write me in English or Spanish, Italian, French or Romanian.
Bu iki komşuymuş bu arada. Neyse, bu el böyle oldu. Neyse, sıkıntı yok.
No more bets. Let's see what we got on the screen.
Gelirse zaten gelir.
2 mega chances. 19 with 50 and 34 with 200.
Güzel, 2x'e 9.
Fingers crossed.
Gel bari 8 gel buradan. 15. Olur. 20 liramız var.
15 black is the winning number.
Güzel abi.
Congratulations.
13, 23, 33, 3.
Was on the zero section again, ladies and gentlemen.
Katladım, katladım.
Please place your bets.
33, 23, 13 tier abi.
Hello, RBK. How are you doing, darling? Welcome to our game show. Cesar, hola, ¿cómo estás, cariño?
33, 23, 13, 3, 3.
Bienvenido. No more bets allowed.
1395 lira bahis.
Oh, Dexter, why you want me to? <laughs> So close.
5, 11, 24, 30'da tek.
3 mega chances. You want to see the color of my eyes, darling?
Atıyorsun, alıyoruz, gidiyoruz bu rakamları abi.
21 with 50, 12 with 100, and also 4 with 150.
X'lerden hiçbiri işimize yaramaz. Şu 12 yarar da.
Good luck.
5, 11, 24, 30. Yürü bir tur daha. Düş oralarda. Şimdi değil. Düş. Oğlum düş oralarda. Çok gittin ya. Düşeceksin oralarda ya.
The winning number is 9 red. Congratulations to all the winners.
Tekrarladım abi.
Ladies and gentlemen, you are invited to place your bet.
Tekrarladım. Tier 33, 23, 13, 3, 3, 3, 13, 23,
Hola, Guma. <laughs> Alfonso, ¿cómo estás? Bienvenido.
13.
Here we are. The ball is spinning, the bets are closing, and now it's time to reveal the mega lucky numbers.
1980 lira bahis var.
We got 3 mega chances.
5, 11, 24, 30.
All eyes on the mega lucky numbers.
Attın, aldık gittik. 30 bak abi.
We got 19 and 30, each with 50, and also 7 with 150.
Bak, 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 bak. Ne güzel 50x'te geldi.
Best of luck.
Yapış babacım 30'a şimdi. Yürü oğlum. Ay Allah seni kahretmesin. Yürüsene biraz daha sen ya.
18 red is the winning number.
Tekrar abi inat ettim.
Congratulations to all the winners. Ladies and gentlemen, betting time is open again. I would like to remind you that each round we have from 1 to 5 mega lucky numbers and mega multipliers up to 500.
Yapış ulan. Bir de X ver.
Right now the ball is rolling and allowed me to close the bets.
Tier'i geciktirdi arkadaşlar. O yüzden ısrar ediyorum şu anda.
Adub, I'm so happy for you. Did you want 3 mega chances? Let's open up.
Hadi oğlum 11 bak, 11'de varız.
We got 11, 26, and 29, each with 50 fingers crossed.
11 50x'e de ben fitim. Sıkıntı yok. Oralarda düşme kurban olayım, yapma 32 ya. 50 lira var 32'de ya.
We got 32 red. Congratulations to all the winners. Here we are back in business.
33, 23, 13, 3.
The bets are open again.
Katla, katla.
RBK, hello. Thank you for calling me beautiful host.
33, 13, 23.
You are melting my heart.
Avans sonra diğeri abi.
Let's spin again. Your name is Rebecca Norbert. What does it mean? RBK.
Hadi oğlum.
All right. Allow me to introduce you these beautiful mega chances. We got 30 and 31 each with 50 fingers crossed.
30. 30 abi yapış ya. Bak 5000 lira direkt ya. 30'a yapışırsan direkt 5000 lira. Donma ya kurban olayım. Ulan sayıyı göremiyorsun. Kötü ya, Allah seni kahretmesin ya. 19 ne ya? Arkadaşlar bugün masa bizi üzdü.
We got 19 red. This is the winning number. Was on the zero section. Compliments to all the winners.
Bugün olmadı. Mega Rulet bugün üzdü bizi.
The better open again.
Şu tier'i atmadın ya.
I'm melting your hearts too.
Helal olsun sana abla gibi.
<laughs> You are so nice, darling.
Ben gecikti diye biraz ısrarcı bulundum ama yapacak bir şey yok.
Thank you. Oh, look, Benjamin is here.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hello. How are you doing? Welcome. No more bets allowed.
Açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut.
The ball is rolling.
Girip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz.
Let's see what we got. Let's check the screen now.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
3 mega lucky numbers. How about to open up?
Telegram kanalımız da açıldı. Hepinizi oraya da bekliyorum. Linkleri aşağıda mevcut.
21 and 31, each with 50, also 27.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.